Sıra sende on bir ile senin sorunla devam ediyorum arkadaşım. Kalemlerimin kapağını güvenli bir yere bıraktım, artık düşmüyorlar. Haydi sorumuzu çözelim. Bir kenar uzunluğunun yedide üçü on beş santim olan karenin. Hmm, yedide üçü on beşmiş. Bu ne demek arkadaşlar? Karenin bir kenarını çizeceğim. Bakın şöyle büyük bir kare var. Şurası kareymiş, çizmiyorum. yedide üçü on beşmiş. Yani burayı bir yediye bölelim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Buranın yedide üçü on beş santimmiş. O zaman yedide biri kaç santim? Ben bunu hep şöyle söylerim. yedi cebim var. yedi cebim var. üç cebin dolu. üç cebinde on beş lira varsa, üç cebinde on beş lira varsa bir cebinde beş lira var. yedi cebin dolu olsaydı yedi kere beş otuz beş olur. Ya da görselleştirirsek işte şu yedide üçü on beş miymiş? Hadi şu kareyi tamamlayacağım, beni rahatsız etti. Şurası bir kare, tamam mı arkadaşlar? Evet, yedide üçü on beş ise işte buradaki bir yer, tamam mı arkadaşlar? Bir bölüm beş santim olur. Peki tamamı yedi kere beşten otuz beş santim olur. Yani benim karemin bir kenarı otuz beş santimmiş. Peki tamamını bulmak için otuz beş ile artık her şeyi otuz beşe endekslemişiz biz. otuz beş ile dördü çarpacağım. Bu zor işlemi arkadaşlar. Tabii ki yüz kırk santim buldum. Yani benim karemin çevresi yüz kırk santimmiş. Bana ne soruyor? beşte ikisi. Peki yüz kırkı beşe bölelim. Evet, gör, kapattım bunu. yirmi dört, pardon on dört, iki ile çarptım. yirmi sekiz. yirmi sekizi de iki ile çarpacağım. Çünkü bu beşte biri. yirmi sekiz çarpı iki de sanırım elli altı santimdir. Bence böyledir. Sizce yanlışım varsa siz bulursunuz. Tamam mı arkadaşlar? Tik attım. Hadi bakalım. Bence böyle. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Çevre ölçüyoruz on ikide. Görüşmek üzere. Bye bye.